Normalde telefonlar suya düştüğü zaman e, pirince ya da böyle emici bir şeyin içine koyulduğu zaman kurtarma ihtimali var. Tabi direkt telefonu açmamamız gerekiyor. Çünkü bazı yerler yanabiliyor suda olduğu için. Kesinlikle fön makinesi tutulmaması gerekiyor. Biz e, yanlışlamaya fön makinesi tuttuğumuz için bazı parçalar yanma yaptı. O yüzden dolayı telefon kullanılmaz hale geldi. Fön makinesi tutmasak özellikle bu telefonda e, suya dayanıklı özelliği, yani su geçirmez değil de suya dayanıklı özelliği bulunmaktaydı. E, suya ilk düş- düşen herhangi bir telefon ilk şarj soketi, örneğin e, örnek verirsek e, hat girişleri, hafıza kartı girişi, böyle suyun ilk temas ettiği yerler şase yapıyor. Telefon kendini komple kapatıyor. Ama biz e, su düş, suya düştü, buhar ama şeyini kurutalım diye fön makinesi tuttuğumuz için o ku-, e, kuruttuğumuz içindeki buhar. Merhabalar arkadaşlar. E, bataryası bozulan Sony Xperia X A Ultra telefonumuzun elimizde olan yedek bataryamıza değişikliğini yapacağız. Bunu e, video çekip sizlerle beraber yapmayı istedim. İlk defa böyle bir deneyime şahit olacağım. Bakalım becerebileceğiz mi? Hadi başlayalım.
Şimdi ufak vidaları teker teker söküyoruz. Daha ilk defa böyle bir deneyime sahip olacağız. Bakalım yapabileceğiz mi, becerebileceğiz mi? Daha önceden aynı telefondan bir tane daha vardı. Bozulmuştu, o suya düşmüştü. Suya düştükten sonra kullanmaz hale geldi. Çekim kuvveti falan bozuldu. Çok tamirciye gönderdik ama yapamadılar. Olmadığını söylediler. Biz de atmadık. Bu telefon bozulduğu zaman bununla parçalarını değiştiririz diye düşündük. Sanırım daha önceden bunun bataryası değişmişti zaten de. Bozuk olduğu için yani şu anda çalışıyor. Bu orijinal bataryası. Bu galiba yan sanayi mi artık? Bilmiyoruz ama güzel performans vermiyor. Oraya onu yaparsak işte yaptırabiliriz. O yüzden plastik parçayla sökmemiz gerekiyor.
O kolumuza hadi şunu şuraya koyalım da takılmasın. Başka şuradan devam edelim. Ulan telefon gitti. Telefon gidiyordu az kala. Zeminimizi yanlış seçmişiz. O yüzden kayıyor. Evet, bir tane de şurada vidamız var kalmış. Sanırım şu anda kalmadı. Evet. Plastik aparatımızla şu bölgeyi bir kaldıramaya çalışalım. Daha önceden kaldırdıklarında köşesini kırmışlar. Daha önceki ustamız bazı yerlerini kırmış sanırım.
Kırık yerleri parçayla kaldıramadığım için sökemedim. Şurası kırılmış. Son şurası kaldı ama burası da ha, inat etti, çıkmadı. Şimdi çıktı. Evet, gördüğünüz gibi şurada hafif bir kırık var. Daha önce kıstık olmuş. Bir de şuradaki kırık var. Onları tamamen kırmamak için biraz zorlandım ama kırıldı yani. Ama kı-, biraz daha aşındı. Önceki telefonumuzda bu telefon arasında fark, hani parça eksikliği var sanırım. Şuradaki parça bunda yok. Şurada da bir parça eksikliği var. Şu sesi bunda da yok. Allah. Demek ki gönderdiğimiz tamirci ustalar bunları takmayı unutmuş ya da takmamışlar. Bozuk telefon diye. Telefonda çekim kuvveti yoktu. Şu önceki telefonumuzun şeyi çekim kuvveti gittiği için de, ama bazı aparatlar eksik yani. Çekmemesi normal gibi sanırım. Neyse, biz buna devam edelim. Şu parçamızı söküyoruz. Ondan sonra şuraları hafifçe oynattıktan sonra şu parçamızı alıyoruz. Şu parçamızı da buradan aldıktan sonra bakın kırılan parça buradan çıktı. Bakın. Neyse, orada dursun. Önemli değil. Sonra şöyle bir ufak bir düz tornavidamızda şuraya aldıktan sonra plastik aparatımızla şuradaki soketimizi çıkardıktan sonra sanırım şu anda çıkacak bir yer yok.
Bir de bunu karşılaştıralım. Acaba ne fark var? Bunda bir fark yok sanırım. Şu anda ikisi de düzgün gibi ama şu biraz daha temiz tabii ki, çok uzun sürede yani. Sıfır almıştık. Direkt düşürün, düşünce suya bozuldu. Parça girmiyor da. Acaba parça yani şunun burnuna hafifçe kullansak olmayacak. Belki şase yaptırma şansımız yüksek. Şase yaptırırsak bozabiliriz. Şöyle çıkardık sanırım şurayı. O. Şöyle ayırdık. Kenarına tutarak. Bunu da çıkardıktan sonra geriye kalan bataryamız kalıyor. Bataryamızın da biraz altı yapışkan olduğu için ısıtmamız gerekiyor.
Şu aslında daha iyi batarya ama sanırım bu da orijinal bir batarya ama hani batarya hiç çalışmıyor yani. Hiç, ne şarj oluyor ne gidiyor. Belki bataryadan da değil, bataryadan da olmayabilir ama telefonun şarjını hiç ilerletmiyor batarya. O yüzden biz de değiştirme kararı aldık zaten elimizde bir batarya daha var diye. Şimdi bataryamızı zaten yapışkanlığı var. Aynı şekilde monta edeceğiz. Tamam. İlk burayı taktık. Birazcık evet bastıktan sonra tamamen oturtacağını düşünüyorum. Yavaşça.
Taktık. Böyle biraz sıyırma yaptı. Evet, şimdi güzel bir ana geldik. Bakalım telefonumuz açılacak mı? Bismillahirrahmanirrahim. Tamam. Bakalım ne olacak. Bayağı bir uzun bir video oldu. Bazı beceriksizlerimiz ama ilk deneyimimiz olduğundan dolayı böyle bir uzun video oldu. Daha önceden araba videoları çekmiştim. Araba hakkında hani biraz daha elim yatkın olduğu için, biraz da bilgim olduğu için onlar da daha profesyonel çalışabiliyorum ama bunu da bir denemek istedim. Bunu da sizlerle beraber yapmak istedim. Umarım başarılı bir şekilde değiştirebilmişizdir. Evet, şu anda hepsi çalışıyor. Hattımıza çekiyor. Şu anda hattımız zayıf çekiyor. Bizim bulunduğumuz mevkiden dolayı biraz hat çekimi düşük olduğundan dolayı o yüzden hattımız biraz yavaş çekme yapabiliyor. Şu anda telefonumuz sorunsuz bir şekilde çalışıyor. Gördüğünüz üzere değiştirmeye başarıyla tamamladık. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Size de kolay gelsin böyle bir şey yapmak isterseniz.